Bugün yine karşımızda Tolga var fakat bugün PES değil P U B G oynuyoruz.
Neredesin korkak?
Buradayım kardeşim, arkandayım, tam arkandayım.
Biz delikanlıyız gel.
Oy! <laughs> Oy! Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bambaşka bir oyunda, bambaşka bir maçla karşınızdayız. Bugün yine karşımızda Tolga var fakat bugün PES değil P U B G oynuyoruz. Tolga'yla T D M maçı atacağız fakat yine PES'le alakalı nasıl? Kaybeden yine bir ikon silecek hocam. Tolga'cığım hoş geldin.
Hoş buldum abi.
Ne haber Koki?
İyidir abi, senden ne haber?
İyi. P U B G'de iddialı mısın Tolga?
Her zamanki gibi.
PES'te mi daha iddialısın, P U B G'de mi?
İkisinde de.
İkisinde de arkadaşlar Tolga'nın PES'teki iddiasını biliyorsunuz. P U B G'de <laughs> neler olacak hiçbir bilgim yok. Evet, Tolga dedi ki abi dedi hiçbir silah yasak olmasın dedi. Ben dedi ne otomatikle tam oynayabiliyorum ne keskin nişancıyla, hep serbest olsun dedi. Tamam dedim, ağlama ben de. Ondan sonra karar verdik, bütün silahlar serbest. Bir tane ikon silmeye hazır mısın gülüm?
Efendim.
Hem de eşi benzer olmayan bir ikon silinecek.
Ee, kaldı artık, hesap bitti benim. <chuckles>
<laughs> Vardır vardır kıyıda köşede üç beş tane. O zaman arkadaşlar ne yapıyoruz? Siz like atıp abone olup bildirimi açtıktan sonra arkanıza yaslanın. Tolga'yla manyak bir ikon silme cezalı T D M maç geliyor. Oynat bakalım. Koki, duvar yapmak yasak kardeşim, tamam mı?
Tamam, sen artık oynayamayacaksın ona göre. Ay,
Bak bak. Ayrıyeten ben şu an ses kasamıyorum arkadaşlar. Çünkü Tolga'yla konuşuyorum. Oyunun sesi bende pek yok.
bende de.
Ya he he. Tek ka- kayıt mı alıyorsun oğlum sen?
Kalkan falan almak yok ya.
Ya gel gel.
Ben de kural koydum. Sen gel gel.
Kalkan derken.
Gel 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 kaçma gel. <chuckles> Yat aşağı.
Aga be çok vurdum. Lan yüz on yedi vurmuşum Tolga.
Ben yüz yirmi can. <chuckles>
Geliyorum Tolga. Geliyorum.
Gel gel, ecelin olacağım gel.
Hangi duvardasın? Aa gördüm. Ya oynuyorsun.
Ay bot.
Tolga oğlum içinden geçerim lan.
Ya hi hi.
Bu oyun ne ya?
Benim için bir antrenman maçı.
Allah Allah. Gel.
Nereye pustun yine? Çık ortaya da.
Ben dolanıyorum. Ortadayım.
Hadi çık çık. Ortaya pusma. Aha gördüm seni. Abi sen oyuncu musun ya?
Ben ben seni görmedim ki hiç. Ben seni görmedim hiç.
Sen göremezsin. Ben gizli bir bordo bereliyim.
Çünkü sen pusuyorsun.
Silahını alayım da.
Bak arkadaşlar.
Ya he he. Aha sağdan sık. Neredesin lan? Kaydı.
Bak bak bir de ses kasamıyorum diyor.
<chuckles>
Lan neredesin?
Evet, iki kolsuz kim kazandı?
Kör oldum. <laughs> Kör oldum Tolga az önce arkadaşlar, kusura bakmayın.
Kör Hep Remzi abinin.
Ulan gittik akrebin şarjörünü yeniledik ya, dur.
Ya pu bak duvar yapıyor. Aa,
Oo oğlum benim video kaydım var. Geliyorum Tolga. Ben içinden geçmeye geliyorum.
sen yine pusuyorsun da.
Hadi bakayım.
Değişik bir taktik yapacağım bu sefer de. Bir yerden pusuyor. Aha gördüm. Hadi bakayım.
Aga be. Tolga sende pink var oğlum, beleşe alıyorsun.
Oynamayı öğren. yirmi M S ağlama.
<laughs>
Allah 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 Allah.
Ya Tolga şu oyunu oynuyorum ya.
Ben ya he he. Sen bekle.
Ağlamayacaksın, ağlamayacaksın. Arkadaşlar bu arada yedi seviye buz diyarlı hesap arıyorum. beş yüz lira falan en fazla. Anam anam gördüm.
Lan oğlum vuramaz. Eh, yat aşağı lan.
Ay çok vurdum be.
Yo, dokunmadı bile.
beş yüz lira çok oldu arkadaşlar. Pardon, elli liraya yedi seviye buz diyarlı hesabınız varsa hemen mesaj atabilirsiniz. Tolga gene hangi duvardasın?
Bana hediye edebilirsin.
Hangi duvardasın Tolga?
Ne duvarı? Ben ortalarda dolaşıyorum. Sen nerede?
Sen mi ortalardasın?
Senin base'ine geldim, yoksun korkak.
Geliyorum.
Gördüm seni.
Ay!
Ben o A V M iki maçı az önce baktım yok. Nerede çıktı?
<laughs> Gel. Ben hak ettim bu hayatı.
Gene, gene pusuyorsun değil mi?
Lanet şekilde ölmeyi. Hadi gel. Gel.
Gene pusuyorsun değil mi? Nerede pusuyorsun? Soldan ayak sesini aldım. Gel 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 gel. Hop fake attım. <laughs> Hop. Ananı al.
<laughs>
Hileci seni.
Hile güzel. Anam. Ay yemedim mi?
Ye- Yesem burada olur muydu? <laughs> Lan.
Lan oğlum bak.
Ya sen bu oyunu oynuyorsun ya.
Bak. Pink var. Sende pink var.
yirmi M S var. S S alır ağlatırım.
<laughs> Ağla ağla.
Lütfen.
Oğlum ben seni tokatlarım lan sen. Hadi bakayım. Duvozu getirin bana. Kofini getirin. Neredesin lan? Gördüm.
Senin base'indeyim. Aa gördüm. Ya baba oynama şu oyunu be.
Abi. Abi çok vurdum be.
Hep de vuruyorsun ha.
Iron Sight takmayı unutmuşum.
Aha, bahanen de bu mu?
Bak nasıl kaçıyor bak.
Lazer yok.
Bak nasıl kaçıyor, gördün mü?
Ne kaçmasın ya, ben seni kaçıracağım.
Bak görüyor musunuz arkadaşlar?
Geldi. Neredesin korkak?
Buradayım kardeşim. Arkandayım. Tam arkandayım.
Bu drop şeyleri sana niye geliyor, bana gelmiyor? Ben hiç anlamadım ki. <laughs>
<laughs> Ben orada bir şey denedim.
Akıllı sensin. Ay çok vurdum.
Görüyorsun değil mi şu eğil kalkı nasıl yapıyorum Tolga?
Ay sen bir şey yapmadın be. Olduğun yerde mermi sana gördüm Allah'tan. Görüyor musun nasıl scope açıldı hemen?
Aga topuğuna sıktım, topuğuna sıktım ondan.
Ya kaç canım var? Canım bile yok senin.
otuz bir. Allah!
Ha sürün sürün.
<laughs> Drop shot denedim de.
Başaramadık abi. Gördüm seni.
Ben seni görmedim. Ay yanımdasın.
Ben seni gördüm, sıkıntı yok. Aa nereden anladın? Baba comeback.
Tolga geliyorum.
Baba comeback on numara Diego Maradona. Gene pusuyorsun değil mi? Hep bahaneler.
Aynen.
Benim base'imde mi dolaşıyorsun yoksa?
Yok. Neredesin çocuğum?
La bot ortaya çıktı. Aha gördüm.
Yedi. Yedi vallahi yedi.
Yat aşağı.
Ay yüz on bir yemiş be.
Ee, ağlayacak mı?
Arkadaşlar bir saniye.
Comeback nasıl atıldı?
Bir saniye geliyorum. O vahşi ruhumu ortaya çıkaracağım.
<laughs>
İzleyin.
Birazdan vahşiliği göreceksin. Gel gel.
Gel izle.
Ortadan geldi.
Gel gel gel.
Bu silah bozuk abi. Çıksana korkak. Lan.
Ya. Evet, iki kolsuz değil.
<laughs> Tolga.
La. Ya pusma pusma.
Ya şu oyunu oynuyorsun. Pusma mı?
Neredesin şimdi sen? Yine pusmaya gittin. Güzel. La oğlum ben
Of, şu var ya, şu el katları muhteşem yapıyor.
hiçbir şey yapmıyorum ki. Ben sadece havaya sıkıyorum. <laughs> Şey.
Ya ağlamayacaksın.
Allah Allah Allah. La oğlum.
Oo, oynuyorsun baba be.
<laughs>
Hayda. Oraya sıkıyordu, gittim mermiye kapattım.
Ya yürü git ya.
Ya he he, ağlamayacaksın.
Benim hakem boncuk sıkıyor. Evet arkadaşlar gördüm. Diyor. Yok abi yok.
Ney ney, hadi hadi bahaneni üret.
Benim hakeme buz basılmış. Ne bahanesi.
Aynen kardeşim, benim hakem on yedi seviye. Ya ooo oğlum, eğil kalk drop shot falan yapıyorsun ya.
Baksana şuna.
Sen nasıl bir oyuncusun? Tamam abi ya. Ama Discord'dan mesaj geldi. Bakayım Nimo T V mezarcının yerine video aç. Ya <laughs> yayın açmak ister misiniz diye.
Lara bak ya. iki üç el sallık. İn aşağı kedi. İn aşağı.
İndim karşım. Kalktı. Abi ya.
Aşağı.
Yemin ederim bir Fatih Sayar iki ben ya. Şu kaymalı da var ya. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar M dört kaymalı T R N O bir Remzi Kamalak. Hadi bakayım.
Hemen bir yöne yaz abi.
Hadi bakayım. Neden hep kader?
Ya yürü git.
He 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 söyle.
Ne yapıyorsun lan orada?
<laughs> Şov yapıyorum.
Sen şimdi bu şovu görecek misin?
<laughs>
Biz delikanlıyız gel.
Oy! <laughs>
Maç bitti. Püh.
Oy!
Neden hep kader? Ay.
Baba oynuyorsun be.
Şans.
P U B G'de olsa oynuyorsun be. <laughs> Tolga, ne düşünüyorsun bu hezimet karşısında?
Ya hey hey. Hı. Şans.
Ne şans mı? Tolga, eğil katlarımız var, eğim koymamız var, jiroskopu üç yüz altmış döndürmemiz var, drop shot'ımız var, M yirmi dört no scope'umuz var karşım.
Bunun bir düze...
Daha ne istiyorsun?
Ya hadi hadi bunlar zaten klasik şeyler.
Ağlayacaksan oynamayalım gülüm.
Sana bir takıma çağırdım. Gel gel bir şey yapacağım.
Ağlayacaksan oynamayalım, dur geliyor.
Öncelikle tebrik ederim. Şimdi benim gösteri zamanı.
<laughs> Tolga.
E, İkon sileriz artık ne yapak?
Adamı madam ederler. Remzi Kamalak buraya sadece PES oynayarak gelmedi.
İkon.
Tamam. YouTube kanalında evet sadece PES oynayarak geldi. Hani buralara sadece PES oynayarak gelmedi. Biz eski bir e-sporcuyuz. İki yıl oldu bırakalı. Ama benim ölü halim de senin içinden geçer kardeşim.
Ya hi. Neyse ben deli taklidi yapıyorum ikon silmemek için.
<laughs> Tolgacığım hangi ikonu siliyorsun hayatım?
Yorke.
Yorke kim lan? Düzgün bir şey sil.
İ- İkon Yorke, bende başka yok ki.
<laughs> Tolgacığım eline koluna sağlık gülüm.
Senin de abi.
Videoma geldiği için çok teşekkür ederim. Arkadaşlar o zaman şunu söyleyeyim. Tolga ile P U B G V S'si gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Tolga'da bir tane daha oda kartı varmış. Sizin isteğiniz üzerine biz de hemen bir tane daha Tolga ile P U B G V S'si atarız. Tolgacığım eline koluna sağlık kardeşim. Yine botsun, yine botsun.
Hele hele senin de abi.
Baba M dört kaymalı T R No birim ya. Kör cerrah kim? The Voz kim? Coffin kim? Gelsinler abi. Kim bunlar ya?
No bir olman için önce bir öne yazman.
Ha, doğru. Arkadaşlar o zaman ben biyoma T R No bir yazmaya gidiyorum. Kendinize çok dikkat edin. Tolga sen de kendine çok dikkat et.
İnşallah.
Videoyu ben size like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın.